Evet, zorlu maç. Şampiyonluk maçı başlayacak şimdi.
Evet hocam, Bahçelerüstü başkent
Bahçelerüstü Başkent Gücü, evet. Puanları nasılmış? 2.
22'ye 20.
Evet. 2 puan Bahçelerüstü önde değil mi?
Aynen.
Hangi grup?
10. grup.
10. grupta. Tamam. İyi, o bilgileri aldık. İki takıma da yürekten başarılar diliyoruz. Evet, evet, gol pozisyonu. 9 numara vurdu ve gol, ve gol, ve gol. Çok erken geldi gol. 25. saniyede geldi gol. Evet. Kırmızılar hangisiydi? Bahçelerüstü herhalde. Bahçelerüstü sanırım. Bahçelerüstü 1-0 öne geçti. Evet, çok erken bir gol. 9 numara klasını gösterdi.
Çok gollü olur hocam ya.
Klasını gösterdi, evet. Bahçelerüstü öne geçti 1-0.
Evet, 1-0 Bahçelerüstü. Ne kadar fark ediyor.
Çok fark ediyor. Yani daha çocuklar da evlenmedi.
Evet. Mecbur hocam.
Evet, aynen. Uzaklardan vuruş. Kaleci, evet. Kaleci başarılıydı. Kornere çeldi. Vakit geçirmem. Hep benden ufak gençlerle.
Değil mi? Onun için geç kalıyorum diyoruz.
Aynen. Genç kalıyorum. Gençlere takıl ki genç kalasın.
Evet.
Felsefem. <laughs> Hala maç yaparım, halı saha maçları.
Öyle mi? Ben de aynı.
1500'den fazla golüm var.
Gerçekten mi?
Aynen. Hepsini de 14 forvet.
Çok iyi ya. Mevki ne hocam? Forvet.
14 senedir bunların hepsini de şey yaparım. Ajandama kayıtlıdır.
Ne güzel ya.
Goller. Rakip kim? Rakipte oyuncular kim? 3 tane Türk Alex'le çalıştım. Türk Alex. Ben Türk Alex derim. Biri İzmir'de Osman vardı. O amatör oynuyordu.
Hı hı.
Üçü de amatör oynadı. Biri beden eğitim öğretmeni. Bir de Hüssam diye birisi orta sahada.
He.
Size asist sağlayacak orta saha oyuncuları iyi olacak.
Tabii.
Onlar adam geçiyordu 1-2. Ondan sonra oyna diyordu. Ben ayağımın içiyle plase. Ama emin olun çok
He. Anju gibi diyordunuz.
enteresan bir sonuç söyleyeceğim.
Hı.
1500'den fazla gol içerisinde kafa golüm bir tane. Onu da çok iyi hatırlıyorum. Kafa golüm bir tane.
Allah Allah.
Ben kafa golü hiç atamam. Ama o gün uçarak uçarak kafa vurduğumu da hatırlıyorum.
Çok enteresan ya.
Çok enteresan, evet.
He.
Sağ ayağımın dışıyla ya da sağ ayağımın içiyle plase atarım. Sol ayağımdan da pek gol vuruşu yapmadım.
Kafa vuruşu ama almış. Hak.
Evet. 1-0 üstün Bahçeler üstü.
Benim olan geçti herhalde.
Tamam, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Hocam çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
İsim neydi hocam?
Musa Kara.
Ben de Ercan. Memnun oldum hocam. Kolay gelsin.
Görüşmek üzere. Ben de memnun oldum. Kendinize iyi bakın. Evet, maç çok güzel. 18 tadında sanki. 16 maçı. Şampiyonluk maçı. 1-0 önde 25. saniyede geldi. Bahçeler Üstü'nün golü. Evet. Beraberlik için dönmeye başladı. BAŞKENTGÜCÜ.
Olsaydı dikkat et. Ya sen git demeyeceksin ya. Sen at ya. Sen git diyene kadar pozisyon geçti ya.
Evet, 25. saniyede geldi gol. Çok erken geldi. İşte 9 numara yine buldu pozisyonu. Yine yakaladı. Yine yakaladı, vurdu ve gol. Yine yakaladı ve gol. Evet. 9 numara iki kere aynı noktadan aynı gol vuruşuyla takımını 2-0 öne geçirdi. 2-0. Bahçelerüstü 2. 9 numara da fırsatçı golcü ha. İyi goller attı vallahi. Zor zor pozisyonda attı o golleri.
Ya arkadaşlar. Burayı bir araba nerede kalmış?
Hı.
Hava sonunda bile yere kadar.
Bayağı bir 10 dakika yürüyoruz.
Uzaklardan vuruş. Gol pozisyonu. Evet, kaleci yatıyor orada, artık durdurması lazım onu. Bana yaklaştı. 25. saniyede attı golü. 9 numara 2-0. 9 numara attı Bahçeler Üstü. İkisinde 9 numara attı.
Kim bekliyormuş? Tamam, pazartesi yapalım.
Vuruş, kaleci ve gol. Vuruş ve gol. Evet, 2-1. Skor tabela 2-1 oldu. Başkent Gücü 2-1 skoru 2-1'e getirdi. Goller peş peşe geliyor. İlk maçında 4-3 Başkent Gücü'nün deplasmanda galip geldiğini söyleyelim.
10 tane medium. Aynen 10, ama 11-12 yaş olacak yani. Tamam mı?
Terste.
Ali.
Çok güzel top lan.
Süper, evet.
Çıkar çıkar çıkar. Kontrol et lan.
Ceza sahasında orta.
Hadi bir. El hocam el.
Evet, bir an düşündü ve elinin açık olduğunu söyledi. Penaltı. Evet. Bir anda 2 dakika içerisinde beraberliği yakalayabilir. Evet. Gole yakın, beraberliğe yakın 2-1 üstünlüğü var. Kırmızılar Bahçeler Üstü'nün. Şimdi Başkent Gücü penaltı kazandı az önce. Evet, kaleci dikkatli. Vuruş ve gol. Vuruş ve gol. Başkent Gücü 2-2'lik eşitliği yakaladı. Evet. 2 dakika içerisinde atılan 2 golle 2-2 skor.
Her yerde en büyük başkan. Her zaman her yerde en büyük başkan.
Maç 0-0 olsa var ya, bu kadar moralli olmazlar ha. 2-0'dan 2-2'ye. Bir de ilk yer aha. Yok bir şey yok bu sefer. Korner.
Yap ortayı be. Bravo. İşte bu be. Bravo. Bravo.
Dahil süper amatör.
Yok şey diyorum mesela, şeyler mi çekiyor mesela neydi? Hani böyle tam final maçları mı mesela?
Yo yo yo, hepsi olabilir. Oo, müthiş bir gol. Müthiş bir gol. Geri dönüşü yaptı. 2-0'dan 3-2 yaptı. Daha henüz ilk yarı. İlk yarıda müthiş bir sonuca ulaştı. Başkent Gücü 2-0'dı. 9 numara 2-0 öne geçirdi. Mamak ekibini, Bahçeler Üstü'nü, Yeni Mahallenin ekibi, Yeni Mahalle ekibi değil mi? Sanırım öyleydi. Çocuklar öyle söylediler. 2-0'dan çok fazla vakit geçmeden 3 gol birden buldu. 15 dakika içerisinde 3 gol buldu ve skoru 3-2'ye getirdi. İlk maçında bu kadar çok zevkli ve gollü olduğunu öğrendik. Biraz önce 4-3 Başkent Gücü yenmiş ilk maçı da. Hangisi?
Güzel.
Yok.
İlk yarı.
Köşe vuruşunu kullanacak. 3-2 Başkent Gücü önde. Bahçeler Üstü karşısında. Evet, kaleci son anda köşe vuruşu. Kalecinin parmaklarının ucuyla ucuna da dokundu. Öyle söyledi orta hakem. Şimdi köşe vuruşunun yönü değişti.
Abi bak ne yapacak biliyor musun? Hep öne geliyor. Arkadan öne doğru gidecek. Kafayı vuracak. Sabah öyle etti bebeğin biri.
Evet.
Buradan geldi kafayı vurdu.
Beraberlikte Bahçeler Üstü 2 puanlık puan farkını koruyacak son iki haftaya.
Lak diye gol attı. Hep öne birikiyorlar, arkada bir şey yok. Bundan sonra birbirini itikliyor. He. Abi arkadan öne doğru gidecek.
2, 4, 6 oyuncu var Bahçeler Üstü'nden.
Umut biraz geri Umut.
3-2 skor. Önde olan
Ne? Arkaya çekelim.
takım Başkent Gücü.
Ne yapıyorsun lan? Adam burada ne yapıyorsun ya?
Ne yapıyorsun sen oğlum ya? Çıkmaz, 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 çıkmaz.
Evet. Direkten döndü. Direkten geri girdi sahaya. 2 dakikada Başkent Gücü çok şanslı. Müthiş bir pozisyon, evet. Kalecinin de şansı, Başkent Gücü'nün de şansı.
Dön oyna be!
Abi 16 işte ya.
Anladım da yani.
Diğer U16'lara göre iyi iyi. Bunların fiziği iyi.
Abi bunların hele bunlar
Bunların fizikleri iyi. Ben daha önceki seyrettiğim U16'lara göre iyiler.
Nereye böyle? Hadi lan.
Evet. Kaleci evet. Sakatlandı orada kaleci. Kaleci sakatlandı onda. Kendi oyuncusu. Şu dakikalarda Bahçelerüstü de beraberliği sağlayabilir. Sahada iyi mücadele var.
Bas oynatma be. Dikkat et. Bravo. Aferin. Aferin. Yürü be. Geldi. Şimdi. Adam tek başına gösterin ya. Şimdi.
Geriye, geriye.
İyi orta. İyi orta.
Offside! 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 Kaldırsana!
Yarım metre yani. Evet. Bahçelerüstü serbest vuruşu kullandı. Kaleye doğru.
Emirhan sakin.
Başkent Gücü 3-2 önde.
Vuruş ve gol. Vuruş ve gol. 4. 4-2. 4-2. Evet, 4-2 oldu. 4-2 oldu. Yok, 2 gol attıydı ya. 2-0'dan 4-2 oldu. Evet, Başkent Gücü Bahçelerüstü karşısında 4. golü buldu. Serbest vuruş defansın arkasında oyuncunun önüne düştü ve oyuncunun düzgün vuruşuyla 4. gol geldi. 2-0'dan 4-2 öne geçen Başkent Gücü. Gol.
Hoca oraya kıracağım.
O kaleci, kafa kaleci korner attı. Evet. Evet, Başkent taraftarları, Başkent Gücü taraftarları oyundan ve skordan oldukça memnun. Şimdi köşe vuruşu.
Çık topa Emirhan.
Kaleci müthiş kurtardı. Emirhan. Emirhan.
Adam geliyor.
Evet. Zaman daralıyor Bahçelerüstü için.
Mert kaçırma.
Kaleci yine.
Hoca el var hoca. Bırak kale. Bırak. Geldi. Geldi. Emirhan sen ne yapıyorsun?
O zorla gol yedirecek ya.
Emirhan ne yapıyorsun sen? Oğlum attığın top var ya.
Emre gitsin topu.
Hoca hoca hoca. Lütfen merkezde kal. Merkezde kal.
Kaleci.
Hoca el var hoca. Bırak kale. Bırak. Geldi. Geldi. Emirhan sen ne yapıyorsun?
O zorla gol yedirecek ya.
Emirhan ne yapıyorsun sen? Oğlum attığın top var ya.
Emre gitsin topu.
Hoca hoca hoca. Lütfen merkezde kal. Merkezde kal.
Gol gol gol. Basketbol gol gol. Basketbol gol gol.
Şimdi.
Geçirmeyin beyler.
Akşam Rize gol gol diye bağıracak.
Aferin Ateş.
Sakin sakin oynayıp maçı döndürdüler ilk yarı.
Çekin fişi. Çekin fişi. Yanaş yanaş.
Sürekli görüyorum.
Geçirmeyin beyler.
Kale kale çık.
Aferin
Onları bilmiyorum.
Geçirmeyin beyler. Ateş geçirme ateş. Ateş geçirme ateş. Ateş geçirme. Orçun aferin Orçun. Sen git, sen git, sen git. Yapıştır Orçun.
Evet, Orçun müthiş bir gol attı yine. Kendi getirdi, kendi attı golü. Evet, 5-2 oldu durum. 5-2 oldu.
İşte taraftar. İşte şampiyon. İşte taraftar.
Orçun.
İşte şampiyon. İşte taraftar. Geliyor, geliyor. Şampiyonluk geliyor. Geliyor, geliyor. Batu bir daha yaz Batu. Belki oradan gel sen de paşa. Yapıştır oğlum oradan.
Evet, 5-2 önde Başkent Gücü. Vuruş ve gol. Vuruş ve gol. 6 oldu. 6 oldu. Müthiş gol geldi yine. Sağ taraftan evet. Durum 6-2 oldu. Bunlar her gol attığında benim batarya bitiyor abi. Bataryanın
Başkent gücü buraya, buraya, buraya.
Başkent Gücü'nü de tebrik ediyoruz. 2-0'dan maçı 6-2'ye getirdiler ve liderin bir puan önüne geçtiler. Liderliği devraldılar.
İşte şampiyon, işte taraftar, işte şampiyon. Orçun takımı buraya getir.
1, 2, Biz de Skor Tabela ailesi olarak kutluyoruz başkent gücünü. 2-0'dan kolay değil. 6-2'ye getirmek skoru ve liderliği de rakipten almak kolay değil. Rakibi de kutluyoruz. İki takımı da kutlayalım. Sahadaki güzel mücadelelerden dolayı.